Bir hayal kurdum, ufacık oldum. Kahramanım ben, çok sevilen ve hayvanlarla konuşurum. Göklere uçup keşfediyorum. Benim adım Nils Holgersson, tüm hayvanlar benim dostum. Nils Holgersson, dostlarımı seviyorum. Nils Holgersson, kaçma ve saklanma hiç, çünkü ben yanındayım. Gel uçalım göklere, Nils Holgersson.
Söz.
Hey, aa, bakın fırtına dinmiş.
Hı?
Kanadın nasıl Akka?
Hala ağrıyor Nils. Rüzgar oldukça şiddetliydi.
Kanadına masaj yapabilirim Akka.
Ah, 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 ah. Biraz nazik ol Gorgo.
<laughs> Ha?
Hayır, güzel evim.
Çabuk Martin, biri zor durumda.
Bu sefer ben yardım edeyim.
Hayatta olmaz.
Güzel evim.
Bir şey mi oldu? Sorun nedir?
Eh, olabilecek en kötü şey oldu. Fırtına ve sel demir gibi sağlam yaptığım evimi bir kez daha yıkıp geçti.
Zavallı kunduz. Sana yardım edebilirim. Aa, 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 sıkıştım, bana yardım et.
Hı? Hiç sorun değil.
Ha?
Hadi kuyruğuma tutun.
Aa, işte çıktım. Sağ ol. Bunu yapabilen birini hiç görmemiştim. Çok havalıymış.
Evet, güçlüyümdür.
İsmin ne?
Nestor, inşaatçı Nestor. Burada bastığın yere çok dikkat etmelisin.
Evet edeceğim. İsmim Nils. Bu da en iyi dostum Martin.
Merhaba.
Pekala Nestor. Şimdi ne yapacaksın?
Kendime yaşayacak bir yer bulacağım. Meşhur bir yer varmış, tüm kunduzlar bilir, orada hiç fırtına ve sel yokmuş. Gölün ortasında küçücük bir adaymış.
Peki bu küçük ada çok mu uzakta?
Efsaneye göre güneşin battığı yere doğru üç gün üç gece yürümek zorundaymışım. Güneşin batmasını bekliyorum.
Hmm. Aa, güneşin battığı yer, yani batı. İstersen sana doğru yönü gösterebilirim. Hı?
Aslında çok da emin değilim. Benim gibi küçük bir kunduz için uzun ve tehlikeli bir yolculuk olur.
E havadan git. Daha hızlı ve güvenli. Eminim sürümüz seni götürecektir.
Şey...
Gerçekten mi? Peki söz mü?
Söz.
<laughs>
İyi ama sen verdiğin sözden emin misin Nils? Akka kabul eder mi?
Merak etme, onu ikna ederim.
Ah, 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 oh, ah, yeter. Dur artık Gorgo. Çok ciddi burkulma olsa gerek.
Ne? Gerçekten mi? Bense onu kanat sanıyordum.
Oh.
Tanıştırayım, bu Nestor, yeni arkadaşımız.
Hoş geldin Nestor. Oh, ah, özür dilerim, kanadım burkulmuş, çok acıyor.
Herkese merhaba.
Ay, ay, ay.
Ah, ay, inanamıyorum, kanadımda hiçbir ağrısızı kalmadı. Beni iyileştirdin Nestor.
Doğru. Biz kanatları çok iyi biliriz. Sorumluluklarınız yüzünden yaşadığınız stres tüyleri epey yıpratır.
Oh.
Muhtemelen yakında emekli olur. Neyse, memnun oldum.
<laughs> Ya, ya demek öyle. Ama en azından kanadım iyileşti. Teşekkür ederim Nestor. Çok yardımcı oldun. Artık yola çıkma vakti geldi çocuklar.
Nestor'ı da götürebilir miyiz Akka? Güvenli bir adaya gitmek istiyor. Fazla zamanımızı almaz bak.
Ama izlememiz gereken bir rota var ve vaktimiz yok Nils.
Hı, hı, hı.
Baksanıza, çok küçük ve savunmasız. Onun artık bir evi yok. Ayı falan gelirse ne olacak? Ya da ne bileyim, yani sansar gelse ne olacak?
Nestor hayatta kalamaz. Bundan emin olun.
Pekala ama bunu kanadımı iyileştirdiği için değil, fazla vaktimizi almayacağı için yapacağım. Çünkü öyle bir adanın üzerinden uçmuştum.
Teşekkür ederim Akka. Hadi Nestor, Gorgo'nun sırtına çık.
Ben buradayım.
Kartalın sırtına mı? Kartallar kunduz avlamaya bayılır Nils.
Dinle. Gorgo'ya yabani bir kartal gibi davranma. Bu onu çok üzer, tamam mı?
Vahşi kartalları iyi bilirim.
<clears throat>
Hadi Nestor, göçü yavaşlatmayalım ama atla hadi.
Tamam uysal kuş, geldim.
Ha, u- uysal kuş mu?
Hadi uysal kuş. Uçma konusunda her şeyi bilirim. Beni dinlersen acayip hızlanırsın. Kanatlarını ve pençelerini açıp sırt üstü dön bakalım.
Ne? Emin misin?
Sen Nestor'a güven.
Lay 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 lay.
Nestor sana çok kötü tavsiyeler veriyor. Sakın dinleme onu.
Kötü tavsiye mi? Uçma konusu benden sorulur ve siz kaslar hiç de doğru uçmuyorsunuz. Bana sorarsanız...
Bir kunduz bize uçmayı mı öğretecek? Yok daha neler. Biz uçmayı çok iyi biliriz küçük bey.
<laughs> Hiç sanmıyorum.
Hı?
Uçarken aklınız sadece nasıl göründüğünüzde. Tüylerinizi kısaltın, daha hızlı uçarsınız.
Kısaltmak mı? Ha, hem birine aklın görünüşünde demek çok büyük bir kabalıktır. Senin kanatların bile yok, uçmayı ne bilirsin ki?
Bu da pek hoş bir söz olmadı. Ben siz yabani kazlara biraz tombiksiniz dedim mi mesela?
Oh.
Oh.
Tombik mi? Bu kadarı da fazla. Ne kadar önyargılı ve kabasın.
Akka, bir sorunumuz var.
Ne? Hayır, ne yapıyor bunlar? Sizin neyiniz var böyle? Neden izinsiz indiniz?
Göçü bıraktık Akka.
Ne dedin? Ben doğru mu duydum acaba?
Evet doğru, uçmuyoruz.
Artık göç yok. Bitti. Bu kadar.
İyi de neden?
Her şeyi bilen Nestor bize çok kötü şeyler söyledi. Bu yüzden o gidene kadar buradayız. Ya o ya da biz.
Kunduz
gidene kadar, göç yolları
Göç bize.
Daha neler duyacağım. Bunca yıllık hayatımda göçün bırakıldığını görmemiştim.
Şey, Nestor'ı yalnız bırakamayız. Onlardan özür dilese olmaz mı? O zaman her şey yoluna girebilir değil mi?
Neden Nestor'a bu kadar yardım ediyorsun Nils?
E, o benim hayatımı kurtardı. Ben de onu Kunduz Adası'na götürmek için söz verdim.
Oh, iyi ama hepimizi ilgilendiren bir konuda söz vermeden önce iki kez düşünmen gerekmez miydi?
Hmm, e, doğrusu bu diye düşünmüştüm.
Pekala. Bu seferlik sözünü yerine getirmene yardım edeceğim. Ben şimdi onlarla konuşurum.
Teşekkür ederim Akka. Sen de duydun mu Nestor? Nestor? Aa, olamaz, gitmiş. Hadi Martin, batıya doğru gitmiş olmalı.
Kunduz gidene kadar. Aa, göç yolları.
O kazlar Nestor'a kaba davrandı. Nestor çok üzgün.
Oo, şuraya bak. Lezzetli bir şey gördüm.
İşte orada. Kartaldan kaçıyor. Yardım etmeliyiz.
Bu hiç hoşuma gitmedi Nils.
Dal Martin.
Aa!
Oo! Aa! Aa, yukarı yukarı yukarı. Aa! Aa! <laughs> Aferin Martin. Şuraya saklanalım çabuk.
Neyse ki sığmadı. Sizinle olmak çok güzeldi arkadaşlar. Burası çok tehlikeli, gitseniz iyi olur.
Hı?
Ha?
Aa, kütüğü kırmaya çalışıyor. Bir şeyler yapmalıyız. Hem de hemen. Nestor, sen ağaç konusunda uzmansın, öyle değil mi? Ha?
Hı hı.
E, o zaman bunun içini oyar mısın?
Tamam.
Wow, harika. Aferin Nestor. Gol gol!
Aha.
Gol gol!
Dinle Nils. Burada uzun süre dayanamayız. Hemen gitsek iyi olur.
Gorgo yardıma geliyor.
Evet.
Evet, uysal kuş geldi.
Merhaba, orada ne işiniz var sizin? Siz de mi göçü bıraktınız? Kunduz gidene kadar göç yolları bize dar.
Gorgo, seninle yukarıdaki kartalın dikkatini dağıtacağız. Ha, bu arada siz de süratle kaçacaksınız. Anladınız mı? Tamam mı?
Hı hı.
Ah. Ah, bahsettiğin o kartal epey vahşi. Nerede o? Oh.
Aa, bir kartal.
Aa!
Merhaba, ismim Janina ve benim hiç arkadaşım yok.
Gorgo, korkmana gerek yok. Seninle arkadaş olmak istiyormuş.
Ama neden? Ona nasıl davranayım peki?
Sana bir zarar vermeyecek. Onunla yemek aramaya çık.
E, iyi de neden?
Sonuçta o bir kartal. Hem bu Martin'le Nestor'ın kurtulmasını sağlar.
Tamam tamam.
<laughs>
Acaba birlikte yemek aramaya ne dersiniz?
Aa, gidelim.
Ortalık sakin, havalanabilirsiniz.
Evet, Nestor'ın bizimle gelmesine karşılık şöyle yapacağız. Göç yolunda iki mola hakkınız ve...
Üç, üç mola demiştik.
Peki tüylerinizi taramak için üç mola hakkı.
Ve tabii Nestor'dan da bir özür bekliyoruz.
Oo, isteğiniz bitmiyor. Bu müzakerenin sonu yok.
Atıştırmalık buldum.
Aa, ben almayayım mı? Çok teşekkür ederim.
Hmm. Hmm. Aa, yeni hediye.
Ha, şey, a, a, peki sen bu yemeğe ne dersin? Ha? Hmm.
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 Aa, çok kötü.
Nils, arkadaş olmak istemedi bu.
Ha, önemli değil Gorgo. Çok iyiydin.
Hadi ama senin hayatını kurtardık.
Ee, binlerce kez özür dilerim. Nestor gerçeği yüzünüze söylediği için üzgün. Yine de tavsiyemi dinleyip tüylerinizi kısaltmayı düşünebilirsiniz. Birazcık.
Aa, yani şimdi bu bir özür mü oluyor kızlar?
Sakin ol altın göz. Başta özür diledi, herhalde elinden daha iyisi gelmiyor. Zorlama.
Pekala ama çok bilmiş ve kaba Kunduz Bey bize şöyle yapın böyle yapın en iyisi böyle demeyecek, tamam mı?
Aha.
Söz mü?
Evet, kunduz sözü.
<laughs> Galiba Kunduz Adası'na gitmeye hazırız, değil mi?
Hı hı. İşte yeni evim en sonunda.
Merhaba, hoş geldiniz. Benim adım Hector.
Hey, benim adım Victor. Senin ne olduğunu biliyorum. Sen minik bir insansın. Bu hayvanlarla sen... Aa, ama o bir vahşi.
Hayır, o değil. O sadece uysal bir kuş.
Merhaba.
Ay!
<clears throat> Bak hemen arkadaş da edindin. Burayı seveceksin Nestor.
Çoktan sevdim bile Nils.
<laughs>
Güle güle Nils. Güle güle Martin.
Güle güle uysal.
Güle güle uysal.
Kendine iyi bak.
Hoşça kal Nestor.